O Allah'ın nizamını, Allah'ın koyduğu kanunu sen bin dokuz yüz yirmide kaldırdın ya, yeni kanun yaptın, yeni uydurma işler yaptın. Uydurma işlerle işte şimdi meyvasını topluyorsun. Terörist olmuş memleketin içerisi. P K K'li çokmuş. Gökyüzünden mi endiler? Yoksa yerden bakla çıkar gibi bakla ağacından mı türediler? Nereden geldi bu teröristler? Sen de yetiştirmedin mi bunları kendi okullarında? Kendi mekteplerinde? Yapmadım de. bin dokuz yüz seksende ihtilal yapan ahlaksızlar, bu insanları Allah'a döndükleri için yavaş yavaş Allah'a ve peygamberine muhabbetleri çoğaldıydı o zamanlarda gene. İhtilal yaptılar. İslam'ı uyanışı, İslami uyanış ile ecdadı arıyor Osmanlı torunu. Neye biz ecdadımızı bıraktık deyip dış dünyadaki işleri anladı. Biz bu kadar şanlı şerefliyken niye bıraktık? Osmanlı'yı aradı, Osmanlı'ya döndü, İslam'ı aradı. O hainler baktı, olmaz böyle, bunlar Osmanlı'ya dönerse bunlar tekrardan düzelirler. İhtilal yaptırdı. Dünya kadar çoluk çocuğu hepsini astı. Komünist oldun, o ne olursa olsun. Senin çocuğun onlar, onları sen değil mi yetiştiren? Ne halt ettin? Hadi bakalım. O gençleri hepsini astı. Kendiler hain, edepsiz bir hayat yaşıyor hala daha. Sonra e, hala daha sağda solda devletin korumasıyla yaşıyorlar. Sonra bunlar da kalkmış. İşte böyle bir iş olacaktı. İhtilal yapılacaktı. Topladı, hepsini içeri soktu. Komutanları. İyi. Hadi onları da içeri soktun. O birler niye dışarıda dolaşıyor? seksen ihtilalini yapanlar niye dışarıda dolaşıyor? Esas suçlu onlar. Hepsini sok içeri. İçeri sokmakla olmaz. Kaç kişi astı bu? As. Hadi bak. Sen ne hak ile o insanların çoluk çocuğunu alıp astın? Suçları ne? Suçluysa mekteplerde onları yetiştiren gene sensin. Yanlış yetiştirdin onları sen. İhtilal yaptın, halt ettin. Ne oldu? bin dokuz yüz seksende ihtilal yaptın.
bin dokuz yüz seksende doğan çocuk bugün birinci teröristtir gene. Bir şeyi durdurabildin mi? Ona yeni bir yön, yeni bir yol verebildin mi? Veremedin. Çünkü senin aklın sadece dünyaya çalışır. Onu da doğru çalışmaz. Çünkü çoğu satılmıştır. Buradan kontrol edilir. Buradaki Ziyonist güçler, şeytani güçler onları kontrol ediyor. Velhasıl kelam, bu insanları aldın astın, halt ettin, mamur ettin. Ne yaptın? İşte bak memleketin haline. Ne hale soktuğunu gör. Dedik ya bu çocuklar, bu teröristler gökyüzünden mi indiler? Yoksa yerden mi çıktılar? Bizim insanımızın çocuğu değil mi onlar hepsi? Anadolu insanın çocuğu değil mi onlar? Kürt olsun, Türk olsun. Onlardan gelmedi mi bunlar? Evet. Yazıklar olsun size. Öyle bir devleti Aliye'yi mahvettiniz. Mahvedemediniz. Kendinizi mahvettiniz. Uyanış var. Uyanacaksın. Kendine geleceksin. Ey insan. Senin olana sahip çıkacaksın. Yoksa hem dünyanı hem ahiretini kaybedersin. Şimdi duyuyorum, e, toparlıyormuşlar biraz bu şeyleri, komutanları da. O ihtilal yapanları toparla iyidir. Onlar suçludur. Ama öyle hapishanede tutup da milletin ödediği parayla da keyfi yaşatma şimdi onları. Yok. Olmaz öyle şey. Kabul etmiyoruz. Şeriat var. Şeriatı uygula ona. Ne şeriat? Yüksek makamdasın sen. Suç işledin. Hem devlete zarar verdin, hem millete zarar verdin. İyi. Bak bakalım Osmanlı ne yaptıydı? O gibi kişilere seyret. Piri Reis. Piri Reis. Bulunmayacak bir cevher idi. Ne yaptı? Bir hatası oldu. Kafa gitti. Onun için şimdi onları orada yedirip içirme. Suçluğunu ispat ettiğin anda ki ortada çoğunun, hemen çek dar ağacına. Gücün yetiyorsa senin de. Gücün yetmiyorsa kapıyı aç bırak onlar da çıksın dışarı artık. Sahip gelir, hiç merak etme. Onların da kafasını götürür, seninkini de götürür o zaman. Sen misin Allah'ın şeriatını istemeyen? Onun için onlar da tövbe ederse tövbe kapısı açıktır tabii ki. Seccade istediyse seccadede yatsın bol bol şimdi, tövbe etsin. İnşallah ee, hak hukuk meselesi var. Elleri kanlıdır yalnız onların. Elleri kanlıdır.
Katillik öyle kolay iş değil, onun affı kolay değil. Bir damla kan yere döktü mü onun hesabı çok ağırdır. Onun için dünyada her şeyi yap, yapma. Ama yapacaksan çok günah işle ama zalim olma. Çünkü Allah zalimleri sevmez. Kimsenin canını yakma. Can yakarsan canını yakacaklar senin, kurtulamazsın. Bunu bil. Ve minallahu tevfik. Allah şeyhimize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Bize akıl ezan versin. Anlayalım, anladığımızı yaşayalım, yaşadığımızı da anlatalım inşallah Rahman. Biz de Allah'ın aciz kuluyuz. Ve minallahu tevfik. El Fatiha. Amin. Selamun Aleyküm. Rahmetullah ve berekatuhu.